Yanımda Philips 241E1 SCA monitör var. Bu monitör 23.6 inç boyutunda bir monitör. Full HD çözünürlüğe sahip. Bunun dışında VA panelli 75 Hz yenileme hızına sahip. 4 milisaniyede griden griye gecikme değeri var. Bu değerler bize ne anlatıyor? Bu değerler günlük kullanım, normal bilgisayar kullanımı için kullanıma oldukça uygun bir monitör olduğunu anlatıyor. Tabii günlük kullanım falan diyorum ama burada bahsettiğim şey işte çok özelleşmiş oyuncu monitörü tarzı bir monitör olmadığı ya da işte çok özelleşmiş kurgu için falan, renk düzenleme için falan kullanılan bir monitör olmadığı. Ama bunun dışında aslında günlük kullanım için oldukça başarılı bir monitör olduğunu söyleyebilirim. Çünkü standart 60 Hz yenileme hızına sahip monitörlerin ötesinde 75 Hz'lik bir yenileme hızına sahip. Bunun dışında VA panele sahip. Bu yüzden farklı açılardan baktığınızda da oldukça kaliteli, bozulmayan görüntüler elde edebiliyorsunuz. Hemen bunu şöyle size göstermeye çalışayım. Bakınız. Yani ışığın farklı yerlerden, mesela şu ışık yansıyor karşıdan. Farklı yerlerden yansıması dışında. Bakın mesela şu an görüyorsunuz. Görüntüde bozulma yok. Ve bu arada kavisi de görüyorsunuz. Kavisli bir monitörden bahsediyoruz. Hatta direkt şöyle yapıp size kavisini daha net göstermeye çalışabilirim. Ve şöyle yavaş yavaş çevirmek suretiyle artık kavisini aldığı değeri de şöyle görebilirsiniz dostlar. Şöyle bir de yukarıya eğeyim. Ve şöyle aşağıya doğru eğmeye çalışayım. Aldığı son görüntüyü görün. Oldukça ince çerçevelere sahip monitör. Hem şöyle yanda hem üstte gizli sonsuz çerçeveler var ve bunlar oldukça ince çerçeveler. Altta standart bir çerçeve var. Burada Philips logosu var. Bunun dışında şu bölümde de 5 tane tuşla kullanım tuşlarını görüyorsunuz. Şurada küçük bir ışık da var. Şuraya bastığınızda şöyle farklı oyuncu modları var. Bu modlar arasında seçim de yapabiliyorsunuz. Standart monitör için oldukça güzel bir özellik. Bunun dışında burada işte Türkçe menüsüne giriş yapıp şu birden fazla tuş sayesinde kullanabiliyorsunuz. Joystick'e göre kullanımı daha az karmaşık ve oldukça pratik. Bu yönünü beğendiğimi söyleyebilirim. Türkçe olması da güzel bunun dışında. Sağa sola oynatırken fark etmişsinizdir. Monitörün kendisine ait bir dönme özelliği yok. Yani sadece şu kadarlık bir monitörden bahsediyoruz. Ayağı da oldukça ufak. Şöyle çevireyim ben bunu size. Pratik plastik bir ayağı var. Arka tasarımını da görüyorsunuz bu yandan. Ve arkasında da çok fazla giriş çıkış yok. Karmaşık bir yapısı yok. HDMI var, VGA'sı var. Güç girişi var, ses girişi ve ses çıkışı var. Oldukça basit, sade bir dizayna sahip olduğunu söyleyebilirim. Burada 100x100 milimetrelik VESA bağlantısını görüyorsunuz. Duvara veya herhangi bir hareketli kola, ayağa bağlamak için bu bağlantıyı kullanabilirsiniz. Monitörde FreeSync özelliği var. HDMI girişiyle FreeSync özelliğini kullanabiliyorsunuz. FreeSync özelliği neydi? AMD ekran kartlarında, AMD ekran kartlı bilgisayarlarda, özellikle oyunlarda ekran kartının çizdiği görüntüyle monitörde çizilen görüntü arasında bir senkron oluşturup görüntüde yırtılma, takılma, bozulma gibi şeylerin önüne geçen bir teknolojiydi. Bunda bu var ama Nvidia G-Sync yok.
Kimi FreeSync destekli ve DisplayPort'lu monitörlerde Nvidia G-Sync ile çalışabiliyor. Bunda DisplayPort olmadığı için G-Sync'i destekleyemeyen bir FreeSync olduğunu peşinen söyleyebiliriz. Flicker Free desteği var. Low Blue Mode desteği var. Düşük mavi modu. Bu sayede uzun saatler bilgisayar başında kaldığınızda gözünüzün daha az yorulmasını sağlayabiliyorsunuz. Bunlar güzel özellikler. Parlaklığı 250 kandela metrekare. Öyle çok yüksek parlaklık değil ama kapalı ortamlarda kullanım için, evinizde, odanızda kullanım için gayet uygun. Ben kendi adıma parlaklığından şikayetçi olmadığımı, bana yeterli geldiğini söyleyebilirim. Çok aşırı parlak monitörler de kullandım. Burada test ettim. Diğer videolara, önceki videolara bakabilirsiniz. O monitörlerde parlaklık kısma ihtiyacı hissediyorum. %50 parlaklıkta kullandığım monitörler oluyordu. Bunda kısma ihtiyacı hissetmedim sadece. %90'da, %100'de rahat rahat kullanabildim. Daha üstüne bir ihtiyaç duymadığımı söyleyebilirim. Monitörde iki tane hoparlör var. 3 Watt çarpı 2 hem burada hem bu tarafında. Kendi segmentinde, kendi sınıfındaki monitörlere göre ses çıkışlarının oldukça iyi ve yeterli olduğunu söyleyebilirim. Daha üst beklentisi olanlar için tabii ki her zamanki gibi harici hoparlör veya kulaklık kullanmayı tavsiye edeceğim bu monitörde de. Bu monitör kimlere hitap eder? Günlük ev kullanıcısı, bilgisayar kullanıcısı için, ofis işleri için harika bir monitör. Renk gösterimi oldukça başarılı. Film izlemek isterseniz de VA panel sayesinde, bozulmayan renkler sayesinde, farklı açılardan da bozulmayan renkler sayesinde oldukça başarılı olacaktır. Birden fazla arkadaş karşısına geçip film izleyebilirsiniz. Farklı açılarda görüntü bozulması olmaz. Oyun oynatır mı? Evet, oyun oynatır. VA panelin renkleri çok güzel. 4 milisaniye griden griye gecikme hızı 1 milisaniyeye göre tabii ki yavaş olsa da eski tip monitörlere göre yine oldukça iyi. 4 milisaniye de çok üzmeyecektir size. Eğer özellikle oyun için monitör alacağım, çok para harcayacağım demiyorsanız buradaki 4 milisaniyelik değer de güzel bir değer. 75 Hz, 60 Hz'lik standart yenileme hızına göre biraz daha hızlı. Bu da güzel. Tabii ki 144, 240 gibi özelleşmiş oyuncu değerleri kadar yüksek değil, o kadar hızlı değil ama standart bir kullanıcı için standart bir monitörü baz aldığımızda ve segmentine, fiyatına baktığımızda bunun da güzel artı bir özellik olduğunu söyleyebiliriz. Beklentileriniz bu yöndeyse ve bu bütçe dahilindeyseniz beklentilerinizi karşılayacak bir monitör olduğunu söyleyebilirim. Monitöre eksi olarak, eleştiri olarak pek çok şey getirebiliriz. İşte niye daha hızlı değil, işte ne bileyim niye 2K değil. Onun dışında ayağı niye oynamıyor, işte yukarı aşağı sağa sola bir eğim özelliği yok. Sadece elinizde ne yapabiliyorsanız o. Niye böyle vesaire, bunların hepsini söyleyebiliriz ama bunlar eksi değil çünkü monitörün segmenti o değil. Böyle bir segment de var günlük kullanıcılar için ve bu segmentte bunlar zaten yer almıyorlar. Eğer o tarz monitör istiyorsanız hem Philips'te hem farklı pek çok markada o tarz ihtiyaçlarınıza cevap verecek farklı fiyat gruplarında monitörler de mevcut. Bu monitör kendi sınıfında oldukça şirin, kullanılabilir bir monitör gibi görünüyor. En azından bir süredir kendi kullanımım neticesinde, elde ettiğim deneyim neticesinde bunu söyleyebilirim. Bu monitör gerçekten benim kendi adıma çıkıp para verip satın alabileceğim Kullanabileceğim bir monitör olmuş. Zaten boyut itibariyle de 24 inç ve işte 1080p çözünürlük benim çok hoşuma giden bir değer. 27'de işte en azından bir 2K arıyor insan ama 24 inçte 1080p ve işte şu boyutta bir masada direkt karşınızda görüntü çok bozulmadan, sağa sola böyle çok bakmak zorunda kalmadan, boynunuzu gözünüzü çok hareket etmek zorunda kalmadan bir kullanım deneyimi istiyorsanız gerçekten benim çok beğendiğim bir boyut ve çözünürlük seviyesi bu. O yönden de kendi adıma beni memnun ettiğini söyleyebilirim. Değer beklentileriniz sizin de bu özellikler çerçevesinde ise sizi de memnun edeceğini tahmin ediyorum. Evet dostlar, şimdilik Philips 241E1 SCA için söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğen tuşuna basınız, paylaşınız. Onun dışında yeni videolardan da haberdar olmak isterseniz abone ol butonuna basabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.